Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkası.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi sen iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
This is Metro F M.
Efendim merhabalar, günaydınlar, sabah şerifler hayır olsun.
O ne abi ya?
Ee, ne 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 ne?
Şerif falan.
Sabah şerifler hayır olsun yani eskiden öyle denirdi Pascal yani.
Nerede?
Ee, İstanbul'da.
Ne demek o?
Yani bu günaydının eski usul bir söylenmesi ya.
Gü- günaydın iyi abi ya.
Ya günaydına sözüm yok da tünaydına gıcığım ben Pascal.
Günaydın mı?
Ee, evet evet tünaydın.
O da ne demek?
Ya ne bileyim o öğleden sonra söyleniyormuştu. Günaydın sabahleyin, tünaydın öğleden sonra.
Saçma be. Akşam için.
Akşam için bir şey uydurmamışlar. Yani neyse biz uyduralım.
Olur. Uydu bakayım.
Ee, sabah günaydın, ee, öğleden sonra tünaydın, akşam...
Hı.
Akşam ne olur Pascal?
Akaydın.
Akaydın ne be?
Gün günden giriyor. Akta akşamdan.
Ay iğrenç iğrenç.
Nasıl?
Türk Dil Kurumu muhtemelen böyle mi çalışıyor acaba ya?
Zor değilmiş abi ya.
Ama bizim işimiz kelime uydurmak değil Pascal. Bizim misyonumuz belli. Dinleyicinin negatifini almak kardeşim.
Tabii. Pozitife vereceğiz.
Aynen, aynen Z, aynen Z. Ee, daha önce yaptığımızı yine yapacağız yani. Bugün nasılsın, nasıl hissediyorsun kendini?
Yorgun ya.
Gerçekten bir böyle hafif ucundan emilmiş mandalina kıvamı var sende. Ee, ne oldu, hayırdır?
Yıprandım Kadir.
Neden abi?
Hiç uyumadım.
Ortamlardan e, direkt buraya mı geldin?
Ey.
Yine karanlık gecelerin acımasız yargıcı mı oldun?
Mecbur.
Ya seni bir gün bir kitapçıda, bir resim sergisinde, ne bileyim bir, bir anelde bir şiir dinletisinde falan görmek istiyoruz Pascal.
Onlar da çapınlık için.
Doğru diyorsun da ama en azından daha sanatsal duruyor.
E sen de akıyorsun. Gece yoksun.
Doğru ama ben gecelerde zıplamıyorum Pascal.
He.
Efendi gibi yemeğimi yiyorum, iki dansımı yapıyorum, kol gibi hesabımı ödüyorum, evime gidiyorum.
<laughs>
Senin nerede uyandığın belli değil ya. Geçen gün Şirinevler'de oto yıkamacıda uyanmışsın diye duydum.
Abi sorma. Oralara var ya. Nasıl gittim bilmiyorum ya.
Neyse neyse kardeşim, arada demek ki öyle şeyler oluyor. Vatandaşın hizmetindeyiz, şu an buradayız Pascal.
Evet abicim.
E, Pas Kadir Çöpdemir Pascal Numa'yla Aragaz başladı.
Evet. Başladı.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
This is Metro F M.
Gömleğindeki ruj izi nedir Pascal?
Bir, biri var çarpmıştır.
İşte bir erkeğin en zavallı olduğu an bu an, biliyor musun?
Niyeymiş o?
Verdiği cevaba bak, biri çarpmıştır. Nasıl oluyor bu abi? Bir kadınla çarpışıyorsun, dudakları yanlışlıkla senin beyaz gömleğinin yakasına mı çarpıyormuştu o?
Yersen baba.
Ya hangi kadın yutar bu yalanı Pascal? E bizim acil anlar için böyle bir takım kalıp hazır yalanlara ihtiyacımız var kardeşim.
Var var var.
Her, yani her an e, ani bir çapkınlık sorusuyla karşılaşabilirsin Pascal.
Evet abiciğim, çok doğru.
Bak bir erkeği bir hafta bir odaya bir kapat. Hiç kimse yanına girip çıkmasın, kimseyle görüşmesin.
Ee?
Bir hafta sonra çıkar ve direkt kimdi yanındaki kadın diye sor. Ya ebelep gübelep yapar ya, şaşırır saçmalar ya. ya.
Niye yoruyor?
E şimdi olmasa da eskiden illaki e, bir haltlar kesin karıştırmıştır.
Ha.
Kimdi o kadın diye sorduğun andan itibaren erkeğin beyni search yapmaya başlıyor. Geriye doğru yani.
Hı.
Onu mu diyor, bunu mu diyor, hangisini soruyor, ne oluyor falan diye kafa karışıyor.
Kadir ya, biz ne büyüdüyüz?
Abicim erkek beyninin evrimsel süreçte kadın beyninden bir milyon yıl kadar geride olduğunu düşünüyorum ben Pascal.
Hadi ya.
Ka- kadın kadınlar için biz gene hala orangutanız yani bence.
Deme be.
Maalesef, maalesef gerçek bu Pascal. Bununla barışalım. Ha evrime inanmıyor musun diye sorarsın. Hayır ben inanmıyorum evrime.
Niye inanmıyorsun?
E çünkü evrimin temelinde insanın primatlardan geldiği yazıyor. Hani böyle maymunumsu canlılardan insan oldu diyor e, evrim teorisi biliyorsun.
Yazıyor.
Evet oysa oysa ben ne insanlar gördüm direkt ayıdan gelmiş, öküzden gelmiş.
<laughs>
Öküzden gelmiş olması muhtemel insan gördüm ya. Yani e, bu da mümkün olmadığına göre demek ki evrim yanlış Pascal.
Abi ya, iki dakika bir bitirdim.
Abi yüz küsür senelik teoriyi de iki dakikada bitirebilen tek program bu Aragaz programıdır bak. Vatandaşa söylüyorum, kıymetini bilin şu programın.
Birim, kilometre birim.
Kıymetini bilin. Ver mail adresimi, Twitter adresimi.
Veriyorum. Metro F M at metro f m nokta com nokta t r.
Ya bu tweet adresimiz söyleyişim fenomen olmuş durumda Pascal ya.
Öyle mi? He.
Evet abi.
E söyleyeyim.
Söylesene.
Metro Askizgi F M.
Ve de aynen her türlü fikir, görüş sorularınızı bekliyoruz efendim.
<laughs> Aragaz. <laughs> Özellikle soru.
Bravo.
Evet.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, sana bir sorum var.
Kadir. Sor bakayım.
Sevgiline en son ne zaman hediye aldın?
Sevgililer günü.
Ben de en son sevgililer gününde hediye aldım. Şimdi artık yeni bir hediye okazyonumuz var Pascal.
Neymiş baba?
Hani klasik bir yalanımız vardır ya.
Çok var abi ya. Neymiş ya?
Ya hani bu gökyüzündeki yıldızları saçlarına takmak istiyorum bebeğim.
Hangisi? Evet.
O var.
Artık gerçek oluyormuştu o.
Nasıl oluyor?
Çünkü sevgiline gökyüzünden bir yıldız satın alıp hediye edebiliyormuşundu artıkına.
Yok artık.
Var artık.
Nasıl öyle olmuş?
İnternet sitesi var abim. Adını elbette kurallar gereği veremiyorum.
He?
Yıldız almakla ilgili bir site.
He?
Ondan sonra oraya giriyorsun abi. Orada Amerika'da Yıldız Sertifikalandırma Kurumu diye bir yer varmış. Onunla bağlantılı bir site bu.
Sonra ne yapıyorsun?
Sonra bir yıldız seçiyorsun artık keyfine göre, daha önce alınmamış olanlardan.
Evet.
Ee, sonra bunun bedelini ödüyorsun.
Başka?
Yıldıza ne isim vereceğini söylüyorsun. Misal senin kız arkadaşın adı e, ne, Müge.
Müge, Müge, evet.
Müge olsun mesela.
E, tamam.
Ondan sonra Ebru mu olsaydı acaba?
Müge olsun abi.
Ama Ebru daha iyi.
Başımı biler misin? Ne olursun.
Figen olsa.
Kadir, Müge, rica ederim.
Peki tamam, peki Müge olsun. Mesela Müge olsun diyorsun. Yıldızın adı Amerika'da o yıldıza Müge adıyla sertifikayla tescil ediyorlar.
E?
E sonra gök haritasındaki yerini gösteren bir e, fotoğraf veriyorlar sana.
E?
Ne lan neyse işte bu sevgiline al bebeğim sana gökyüzünden yıldız aldım diye fotoğrafı veriyorsun.
Yıldız ne oluyor?
Yıldız ne olacak abicim, orada duruyor, gökyüzünde durmaya devam ediyor.
E ama abi para verdim benim.
E tamam, kimse senin değil demiyor. Senin yıldızın var işte yukarıda.
E, gitmeyeceğiz mi?
Yok, gidemeyeceğim.
Abicim ya bu var ya devriminden saçma.
Ee, evet ama güzel bir okazyon Pascal. Kadınlar bayılır buna. Hediye paketi derdi yok. Üstüne denedi olmadı derdi yok. Çiçek gibi hediye. Vallahi ben seneye gireceğim bu topa.
Ben eminim değilim. Sen gir.
Niye abi emin değilsin?
Ya abi ya hani yıldızı başkasına satsan?
Abicim ucuzcu otobüs şirketin bu aynı koltuğu iki kişiye satsın.
Olsun abi ben edecek falan götürün beni.
Hey sen bilirsin.
Tabii. Kim satıyor buna? Nasıl mı?
Yok işte dedim ya, o site satıyor.
He. Neden almış?
Toplu alım yapmışlar bunlar.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal.
Kedi.
Mutluluğun formülünü bulmuşlar.
Çok severim.
Neyi?
Formülü, mutluluğum. Çok açık ya. Bir sen, bir ben, bir de bebiş.
Allah Allah, hepsini anladım da bebiş ne ya?
Bebek ya.
Hay niye peki bebiş diyorsun?
Kızlar diyor.
Ay onlar der bebik der, bebik bübüş der, böyle şeyler söylüyor. Hadi bebeğe altı aylık üç aylık yavruş de bebiş oluyor. Ya senin benim gibi adamlara bebeğim bebişim deyince oluyor mu ya?
Doğru lan. Olmuyor abi.
Abi şu surata bak abi. Bir de benimkine bak. Bizde bebişlik mi kalmış, böbüşlük mü kalmış hacı? İşte kadınlar bu yüzden ilginç Pascal. Sana bana bakıyor, birer bebiş birer böbüş görüyor ya. Oysa biz ne görüyoruz?
Bip gidiyoruz abi.
Bip mi? Bip ne ya?
Yani özel bir şey bileceğim. O zaman bip diyorum.
Aa, aslında iyi fikir. Misal sen çok bip bir adamsın Pascal.
Sen bipim önden gidiniz.
Ama bu senin yaptığında bir biplik Pascal.
Bana bip diyene bak.
Vay be Pascal, süper fikir buldun ha. Radyoculuğa başka bir boyut getirdin ya.
Kadir bu işin altından birbiri çıkmasın.
Yok be abi, sen de e, işkilli bip dingilder diye bir laf vardır biliyor musun?
Yok.
Ya o işkilli bip dingilder.
Bana sen şimdi bip mi dedin?
Ya farzı misal.
Abi bu bir olmadı.
Yo vallahi iyi oldu. Otokontrol yapıyoruz abi. İyi oluyor bak Pascal.
Abi ama ailenin ya.
Abicim sabahın köründe bizi ailecek dinleyen varsa Allah aşkına beni nüfusuna alsınlar ya.
<laughs> Niye?
Ya kendi ailem dinlemiyor beni sabahın köründe Pascal.
Vallahi ya. Beni de.
Ya mesela misal sevgililerimizi düşün. Seninki dinliyor mu?
Yok abi ya. Uyu.
Ha işte bak görüyorsun.
Ha.
Buyur yani. Biz bu kadınlarla nereye varabiliriz Pascal?
Aslında haklısın.
Halbuki her sabah heyecanla erkenden kalkıp koç yiğitim, bozdanam bu sabah neler söyleyecek? Böyle heyecanla bir geçse dinlese ha?
Bosna'nın adı ne abi?
O bir Anadolu kadının sevgi ifadesi yani, kocasına böyle diyen kadınlar var. Yani evimin direği, yiğidim, bozdanam yani kuvvetli demek istiyor yani. İç Anadolu civarına ait bir laf yani.
Abi ya. Bambaşka ya.
Çikolata renkli program. Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, soru geldi.
Kadir. Kimden?
Dinleyiciler.
Kad- kadın mı erkek mi?
Soru mu?
Hayır. Soran.
Ne önemi var?
Ona göre cevap vereceğim.
Kadın.
Eh, okey.
Ee, kaykıldın Pascal.
E bildim ya.
Ha, kadın konusu mu?
Evet.
Duayen misin?
Daha fazla.
Duayenden daha fazlası ne ya?
Ombudsman.
Vay, o kadar iddialısın.
Her zaman.
Peki. Soru Necla Türker'den gelmiş. Evet.
Necla Türk.
Evet. Ona e, Necla diyen de vardır. Necdet'e de Necdet diyen vardır.
Necdet de var.
Ha, Necdet diyen de var. Biz Necla'ya dönelim. Evet.
Necla'dayız.
Ee, erkek arkadaşımın adı Haluk. Haluk'la birbirimizi görür görmez aşık olduk.
Hı-hı.
Hem yakışıklı bir çocuk hem efendim varlıklı bir çocuk. Beni ailesiyle tanıştırmak için evine götürdü fakat evde kimsecikler yoktu. Şimdi gelirler, beklerken birer bardak bir şey içelim dedi.
Ay.
Haluk kendi kolasını içer içmez uyumaya başladı.
Karıştırmış.
O kadar ittim kalktım ama uyanamadı. Sevdiğim erkek acaba rahatsız mı? Ee, evlenmemize bir mani var mı?
Aman aman aman. Uzak ya.
Evet. Şimdi hayatım e, bir kere kafadan şunu söyleyeyim yani e, adamın arabası da kırmızıymış. Kırmızı arabası olan adamın e, iyi niyetli olmak gibi bir şansı yok hayatta. E, sen Haluk'u bırak, Halik'a şükret.
Alık.
Hani Allah yani Allah'a şükret. Çünkü seni Haluk'un elinden hakikaten e, Allah almış. Şükret, hemen ikile, hemen ikile.
Kadir. Ama bu Haluk var ya angutmuş.
Var böyle adamlar demek ki ya.
Allah korusun ya.
Erkek milleti değil mi Pascal? En iyisi kırmızı oturakta can versin. Hep bari şeyi karıştırma, gazozu karıştırma.
Salak.
Geri zekalı.
Ne içiyorsun?
İlaçlı gazozla ilaçsız gazozu ne karıştırıp içiyorsun sen?
Ee. Ee.
Aragaz.
This is Metro F M.
Le Pascal Dönüma Dökıl Dötü.
Kötü ne abi?
Yani onlar da geri kalan e, detay kısımları yani.
Detay derken?
Ya e, işte Afrika kökenli, yani Fransa Paris doğumlu, Beşiktaş doğumlu vesaire vesaire, onları şey yaptı.
Ve bu benim. Beni özetledin.
Bak laf söyledim, mevzu açıldı. Onca yıl yaşadın, onca vartı atlattın, üzüldün, sevindin, kazandın, kaybettin, yenildin, galip geldin, hasta oldun, iyileştin.
Hı.
Bütün bunlar bir cümleye sığdı mı Pascal?
Evet abi ya.
O zaman hayatın anlamı ne Kadir?
Bu.
Bakayım.
Oh, bak.
Hmm. Bu diyorsun yani.
Başka ne olacak? Senin için ne?
Benim için de hayatın anlamı bu.
Bakayım.
Bak al buyur.
Vay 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 vay.
Ne oldu?
Saygı duyuyorum.
Eyvallah ama Pascal başkaları için böyle olmayabilir. Asıl sorum şu. Bir cümlede en kral hayat bile anlatılabiliyorsa bu kadar üzülmenin, bu koşturmanın ve kahrolmanın anlamı ne kardeşim?
Ne bileyim ben?
Olur mu abi, hiç bunun üstüne düşünmedin mi Pascal?
Yo sen?
Ya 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 hiçbir sabah kalkıp ne yapıyorum ben? Neden bütün bunları yapıyorum? Bunları yapmayı ben mi istiyorum diye sormadın mı?
Yo ne soru?
Senin zihniyetini s- <laughs> çok affedersin.
<laughs>
Allah Allah. Ha.
Kadir.
Ne var?
Ben yaşarım oğlum. Düşünmem.
Ha bu da bir bakış açısı. Horoz gibi değil mi?
Horoz gibi mi? O ne?
E horoza sormuşlar. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan diye.
Ee, horoz ne demiş?
Valla ben <laughs> geçerim, gerisine karışmam.
<laughs> Süpermiş ya.
Tabii abi. Seninki de o hesap yani. Ben diyorsun hayatı yaşarım, hayat üzerine düşünmem diyorsun.
O kadar.
Öyle bir yönetmen tanıdım ben biliyor musun? Türk Aram Gül, e, Gülyüz sağ olsun.
Hı.
Ondan sonra e, kulakları çınlasın, Allah uzun ömürler versin. Dünya tatlısı bir adam. Annesinin cenazesine gitmemiş ya hoca.
Çüş. Niye?
Dünya tatlısı bir adamdır. Ben de sordum neden diye. Hayat çok kısa ve üzüntülerle geçmiyor. Annemi çok seviyordum. Ama cenaze, yas, bunlarla zaman kaybetmek istemedim gibi şeyler söylemişti yani.
Aram Gürüz mü dedim?
Evet evet.
Nereden hatırlıyorum ya? Ben bunu tanıyorum ya.
Valla bu yetmişlerdeki o erotik filmlerin tamamını neredeyse Aram Hoca çekmiş.
Heh, oradan abi. Sen değil mi bunu attın?
Yok be abi, olur mu artık hoca bırakmıştı o işleri. Deli Duran diye bir dizi çektiydik, onun yönetmeniyle oradan tanıştık yani.
Sen oynuyor musun erotikte?
Valla biliyorsun yabancıların güzel bir sözü var. Para konuşur insanlar susar. Yani rakam konuştuğu zaman insan susar Pascal.
Ha, iyi, iyi.
Anladın sen onu.
Amin, amin anladım. Bas parayı, karayı soruyorsun ha?
He.
<laughs>
Aragaz. Aragaz. Aragaz.
Aragaz.
Kadir Çöpdemir. Pascal Nouma.
Aragaz, Aragaz baştan çıkarır.
This is Metro F M.
Pascal, anne tabağı diye bir şey var biliyor musun?
Kadir. Yok abi. Neymiş o?
E tabi sen uzun zamandır anneciğinden ayrısın.
Of. Of sorma abi ya. Deşme ayağımı.
Tabi annen seni, sen anneni özlüyorsun değil mi?
Çok özür dilerim abi.
Tabi abi özlemez misin? E, sonra bir gün mesela baba evine gidiyorsun.
Sonra?
Sonra Valide Sultan seni besiye çekiyor.
Besiyet çekmek?
Yani kendi yemekle yaptığı yemeklerle beslenme kürünü alıyor yani.
Ha ha evet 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 evet.
İşte anne tabağı orada devreye giriyor. Böyle tepeleme dolu bir tabak, içinde yemek oluyor, meyve oluyor, ne olursa olsun. Annenin eliyle yaptığı yemeklerden oluşan bir tabak.
Evet abicim ya. Evet abi.
Ah çocukken anne tabağı eğer yemezsen anne terliğine dönüşürdü.
Ali terli miyim mi?
Nasıl bilmiyor musun?
Yok. Kur'an çarpsın.
Ya şimdi arkadaş annen hiç ayağından terliği çıkarıp seni dövmedi mi?
Yok vallahi abi ya.
Uzaktan böyle kafana terlik falan fırlatmadı mı?
Yok abi ya. Bu da var mı?
Ya Pascal, Patriotlar, Scootlar hedefi şaşırır, anne terliği şaşırmaz. Kafaya gönderdiği zaman lak diye oturur o kafaya ya.
Ne diyorsun ya?
Tabii abi annenin gönderdiği terlik güdümlüdür Pascal. Çotanak diye alnının çatına yapışır yemin ediyorum.
Vay arkadaş ya.
Ya siz Fransızlar da iyisiniz, hoşsunuz ama böyle sıcağınız yok be Pascal.
Kadir bir şey diyeceğim ya. Bu sıcak mı şimdi?
Palla, pas, valla Pascal Allah gecinden versin de o anne dayağını bile özlüyorsun bazen. Gün geliyor diyorsun ki anneciğim diyorsun onu yapıştırsaydı. Misal ben diyorum ki rahmetli peder hayatta olsa da bana her gün kafa göz girseydi ama yeter ki hayatta olsaydı diyorum ya. E tabi ya.
Yapma ya. Özledin mi?
Özlemez miyim? Bak şimdi ince ve derin bir mevzuya girdik. Yani şunu söylemek lazım herkese. Ee, kesinlikle sevdiklerin için kendini parçalayabilirsin. Onları sevdiğin için birçok fedakarlık yapabilirsin. Her hareketinle onları önemsediğini, sevdiğini, onlar için yaşadığını gösterebilirsin. Ama bir şey unutmamak lazım Pascal.
Ne o?
İnsanlar yine de duymak isterler abi. Sevdiğini söyleyeceksin, anana söyleyeceksin, babana söyleyeceksin, öpeceksin, sarılacaksın. Anladın mı?
Kadir, Kadir seni seviyorum. Gel bir öpeceğim.
Ö- öpmek yok. Sen beni sev yeter, sağ olasın.
Olmaz ama.
Yok.
Olmaz abi gel gel gel.
Ay, ay Allah aşkına sen tamam sarılma abi. Uzaktan sev.
Hadi gel.
Allah, ay, bir şey olmaz.
Ağlattın beni ya.
Bir geç geç.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Soru gelmiş.
Aferin.
Dinleyici dediğim böyle olur Pascal.
Ben dinleyiciyim. Sadık, neşeli ve sonraları severim.
Pascal o pankartı gördün mü?
Hangi pankartı?
Hani Ulu Önderimizin bir sözü var ya, ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim diyor.
Evet evet abi. Gördüm abi. Çok güzel.
Karadeniz'de bir belediye başkanı pankart yaptırmış.
Ne yapmış?
Şöyle, ben de sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim diyor.
<laughs> <laughs>
Arkadaş bu nasıl bir özgüven, bu nasıl bir tembellik? İki satır düşün, yeni bir şey bul, onu yaz ya. Ha, ya da ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim Mustafa Kemal Atatürk diye pankart yaptır ya. Değil mi?
Abi ya. Karadeniz ya. Çok orijinal ya.
Evet evet. Ama bunlar da hayatın rengi be Pascal. Bunlar olmazsa biz neyle eğleneceğiz, vakit geçireceğiz. Neyse soruya geçelim.
Hı? Geç bakayım.
Aha, evet. Nihat sormuş. Nihat abi demiş ki abi Pascal FOMO mu demiş.
Omo mu?
Yok lan FOMO FOMO.
FOMO ne lan?
Ee, onu da yazmış. FOMO sürekli aklının başka yerde olması. İçinde bulunduğun anı ve yeri yaşayamamakmış FOMO. İngilizcesi e, fear of missing out falan gibi bir şeymiş.
Yok abi yok.
Ben ilk defa duyuyorum.
Ne omoyu, ne omoyum, ne FOMO.
Ha, ya ben biliyorum şu hayatta tanıdığım anı yaşamayı başarabilen birkaç kişiden biri Pascal'dır. FOMO falan değildir yani.
Evet abi ya. FOMO neymiş ya?
Vallahi bilmiyorum. Nasıl başarıyorsun bunu Pascal?
K, G, R, G. Formül bu.
K G R G. Ne oluyor la bu program matematik şeyine dön. K G R G nedir abi?
Rayvan gitsin.
Vay.
Bunu her problem söylüyor. Tabii.
Allah seni bildiği gibi yapsın Pascal.
Amin.
Gaz kesmeyen tek program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal, evlilikte mutluluğun sırrını bulmuşlar.
Hadi. Hayatta inanmam.
Vallahi ben de inanmadım ama bu sefer kesin bulduk diyorlarmıştı.
Ne bulmuşlar?
Not almak abi.
Nasıl not almak?
Ya misal bildiğin not alacaksın abi.
Aa, manyak mısın ya?
Abi bana niye söylüyorsun? Ben mi buldum? Bulanlar öyle diyor ya.
Kim diyor?
Abi İngiliz bilim adamları diyor.
Ha, yine İngiliz.
Evet abi.
Abi İngilizler var ya, delikanlı çıkmaz.
Yapma ya.
Tabii abi, kesin. Delikanlı İngiliz yoktur.
Arkadaş sendeki bu İngiliz nefretinin sebebini bir gün bir öğreneceğim ya. Doğru söyle, bir İngiliz'in elinden sevgilisini falan aldın. Öyle bir şey.
Kim? İngiliz. Benim elimden sevgilim olacak.
Ee ne yaparsın?
Aynen. Var ya, o kraliçeli
Ya o sevimli ton ton bir ihtiyar Pascal, ne istiyorsun kadından be?
misal dedim. Öyle bir İngiliz olmadım.
Ama adamlar diyorlar ki evlilikte tartışmalarınızın, kavgalarınızın bilançosunu, yani eğer yazı üzerinde yani not tutup çıkartmışsanız en az yılda üç kez ilişki daha tatmin edici, uzun ve soluklu olur diyorlar ya. Bu da ilginç yani.
Ya geç Kadir ya. Hikaye ya.
Bir yandan da hakikaten yani tartışmanın, kavganın notu mu olur abi? Mesela yirmi üç üç iki bin on iki <clears throat> karımla lavaboda sakal tıraşı olurken kıl bıraktım diye kavga ettim.
Heh.
yirmi dört bilmem kaç iki bin on üç işte kocamla Facebook'ta bir şırfıntıyı likeladığı için arıza çıkardım. Yani bu olur mu yani, değil mi? Böyle olmaz.
E nasıl olur?
Bak bu tespit benimdir, lütfen kayıtlara geçsin Pascal.
Tamam not alıyorum.
Evlilik konusundaki tespitimi söylüyorum kardeşim.
Söyle bakayım.
Evlilik denen şey ne zaman sertleşeceğini, ne zaman yumuşayacağını bilme sanatıdır kardeşim.
Vay be. Kadir be. Öttürdüm.
Tabii abi, Tabii. Nasıl?
On numara abi. Vallahi on numara abi.
Bir de bak bir de bir söz anımsatmak isterim.
Kimi?
Eşinin sevgilisinin sadakatinden şüphe duyan herkese.
Ah, bekle.
Ha.
Bomba geliyor.
Bak gönül bilmez inanır diyor.
Ne demek?
Yani bilmek, yani ispat, şahit bunlarla işlemez gönül. Gönül inanır yani. İnanıyorsa sever, severse de bir şey görmez diyor yani.
Ee, ne anlamadım.
Arkadaş anlatıyorum bak şimdi Pascal. Önce karanlık vardı. Evet.
Karanlık, karanlık.
Sonra her şey büyük bir patlamayla başladı. Evren coştu, galaksiler, nebulalar.
Ne demek bu ya?
Dünya bir ateş topu gibiydi Pascal. Zamanla soğudu. Uzaydan gelen gök taşlarından bakteriler yeryüzüne düştü. Bunlardan hayat gelişti. Büyüdü balıklar, kuşlar falan.
Kadir, ne yapıyorsun oğlum?
Abi sen anlamadım diyorsun ya, baştan aldım ben yani baştan.
Tövbe ya. Salak mıyım ben? Ne başı ya?
Ya sen salak, sen var ya, sen şeytanın yattığını bilmiyorsan ben Kadir Çöpdemir değilim. Şeytanın yattığı yeri biliyorum.
E orası ayrı.
Ee, biliyorsun değil mi?
Evet.
Nerede yatıyor lan?
Bu da olmaz.
Lütfen alıcınızın ayarıyla oynamayınız. Aragaz yayında.
This is Metro F M.
Ünlü şarkıcı Beyoncé diyor haber. Ee, kendisi için vatoz balığı, deve kuşu ve yılan derisinden yaptırdığı ayakkabılarla hayvanseverlerin büyük öfkesini çekmiş. Hayvan Derneği PETA adına konuşan yetkili, yüksek miktarlar karşılığında satın alınan bu özel yapım ayakkabılar birden fazla hayvan öldürülerek yapılıyor. Bunun hesabını Beyoncé'dan soracağız demiş.
O mu yapmış abi? O mu yoldurmuş?
Ama öldürmemiş, doğru diyorsun ama giymiş. Ben bilmiyorum bu konudaki.
E Kadir, o olmasa başkası alacak.
Ya şimdi şöyle abiciğim, bak ben sana ben büyük bir hayvan severim.
Söyle bak.
Sen biliyorsun.
Öyle mi?
Hayvanı çok severim ben. Bana ver hayvanı seveyim ben.
Ha? Nasıl?
Ya ister tabakta hani küşneme olarak, isterse arazide böyle otluyorken gideyim yanına.
<laughs> E?
Ondan sonra kızı falan. Dolayısıyla şimdi e, hayvanlara, mezalime karşıyım. Yani hani sokaktaki ite köpeğe, kediye, kurda, kuşa da zulüm yapanlar var ya, onlara karşıyım.
Evet.
Ama şimdi nesli tükenmek üzere olan hayvanların da e, bu şekilde yok edilmesine karşıyım ama şimdi hani e, bazı şeyler de var. Özel çiftlikte bile üretiliyor hani bu aksesuarlar için.
Evet.
O zaman da sanki olabilirmiş gibi de geliyor bana.
Odur ya.
Hmm.
Bir şey olmaz yani.
Senin kürkün var mı Pascal?
Doğru mu?
Yok yok aldın <laughs> yani ikinci.
<laughs> Yok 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 abi.
İkinci. Abi sen zencisin.
E ne olmuş?
Oğlum bütün zencilerin bir kürkü yok mudur?
Ben normal abi ya.
Zenciler kürkü sever, bir de Rus Rus oligarklar sever değil mi?
Sever sever. Sever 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 de.
Ha.
Ben sıcak havada abi.
Sıcak hava adamısın.
Evet tabii.
Ha, hiç heves etmedi yani.
Yok abi.
Peki sen mesela atıyorum piton derisinden şahane bir ayakkabı gördün.
Hı. Ay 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 korkarım.
Ay, ama sen ayakkabıya meraklı adamsın. Piton derisinden bir ayakkabı gör.
Evet.
Çok da pahalı.
He.
Bastırıp alır mısın yoksa ay yazık bu pitonu boğazlamışlar. Bunu.
Ben değilsen ararım abi ya.
Vay be, girerim diyorsun bu topa.
E abi bak.
Hı.
Bak şimdi bu peta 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 evet evet evet.
Hı.
Cüzdan yok mu?
Ha var.
Bak ona kesim diri.
Benim cüzdanım mı?
Yok petada.
Peta'nın kimi?
E çalışanlar.
Ha.
Bak cebine hayvan gücüne.
De- değildir abi, onlar dikkat eder böyle şey.
Vay ne gider ya. Ne anlar?
Onun için diyorsun.
Tabii canım.
Herkes kullanıyor diyorsun.
Tabii.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
This is Metro F M.
Pascal.
Kadir.
Soru gelmiş.
Kim sormuş?
Ece Su.
Kız mı?
Kesin.
Güzel mi?
Ee, Ece Su Sertesen ismini unutma Pascal.
Kim o?
Türkiye'nin iftihar fesilesi bir müzisyeni, klarnet sanatçısı.
Yetenekli mi?
Avrupa çapında, Avrupa çapında.
Öyle mi?
Belçika'da kabul edildiği akademinin önünden seni beni geçirmiyorlar. Ben söyleyeyim.
Ne diyorsun ya?
Evet evet benim bir arkadaşımın kızı, çok helal olsun Ece Su Sertesen, Ece Su deyince çağrışım yaptı. Bravo, aferin.
Bu mu?
Hay hay.
Anayıcısı.
Hay değil abi, o bizim Ece Su'muz, bizim kızımız, e, arkadaşımın kızı, e, o çağrıştı, ya o çağrıştırdı yani Ağrı'da, bu başka birisi.
Hepsi bizim. Tamam tamam.
Diyor ki erkek arkadaşıma trip atacağım, nasıl bir trip atabilirim?
Hadi bakalım. Buradan yak.
Hmm. Bir kere bu Ece Su bence orijinal değil abi.
Ne yapsın? N- nereden aldın?
Ece Su kız adıyla bize mail atmış bir erkek olabilir bu abi.
Ne yapsın, ne yapsın ki?
Ya çünkü çünkü bir kadın yani bir diğer kişiye trip atacağım eğer makara yapmıyorsa bizde, hani şuna trip atacağım nasıl trip atayım diye sormaz ki abi.
Sormaz mı?
E tabi hani ördekler doğuştan yüzmüyor mu abi? Kadın doğuştan nasıl trip atacağını bilir ya.
Doğru diyorsun ya.
Donanımlıdır onlar, bilirler. Bize mi soracak abicim be?
Doğru doğru doğru.
Tabi üç yaşında kız çocuğu bile trip atıyor Pascal, sen ne diyorsun? Sen ben yapamayız bunların yaptığı tribi.
Abi bunlar var ya altı yapıdan biliyor.
Tabi abi biz erkeklerde bu yok. Anca hot sot.
Evet.
Bu sebepten Pascal ben e, bu soruyu ciddiye almadım abi. Ama sana bir şey sorayım.
Sor bakayım.
Hani bazen trip olsun diye sanki her şeyi bitirmiş de mevzuyu kestirip atmış gibi sadece bir bye yazarsın ya.
Evet.
Beklersin karşıdaki dur gitme ya lütfen ama falan desin.
Yazar.
Ama karşıdaki sadece bye yazar ve sen ne halt ettim yaparsın ya. Öyle kalırsın. Bilirsin o anı değil mi?
Aynen.
Berbat bir andır ya.
Evet.
İşte. Yani ben öylesine hatırlattım Pascal.
Kadir.
Ha.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Ağzını yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.